Mesela ne diyor? Efendim çocuk yapma bakamazsın. Bu da aileye yöneltilen hususlardan birisi. Doyuramazsın. Yahu Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her doğan kişinin rızkını beyan ediyor. Yani bir ağılda bir tane efendim kuzu meydana gelse, efendim bir oğlak meydana gelse, Allah o oğlağın otunu dağın yamaçlarında orada bitiriyor. Yani rızık diye bir problem yok. Alemlerin Rabbi olan Allah Rezzaku alemdir. Ama bizi nasıl kandırıyorlar? Doyuramazsın, edemezsin, çocuk yapma, çocuk yapma, çocuk yapma. E şimdi bakıyorsun nüfusumuz bayağı da azaldı. E şimdi nüfusun azalması aynı zamanda güvenlik açısından ulusal bir güvenlik sorunu haline geliyor. Batılı ülkelere bakınız. Ben İsviçre'de beş sene kaldım. Almanya'da dört sene kaldım. Hep yaşlı insanlar. Hep yaşlı insanlar. Onlar da şu anda harıl harıl yurt dışından efendim genç insanların gelmesini istiyorlar. Dolayısıyla memleketimizin bir güvenlik sorunu haline getirebilmek için çocuk yapma diyenler vatanımıza da, milletimize de, İslam'a da, aileye de düşman olanların tezgahıdır. Uyanık olmak lazım.